Erişte dilimleri. Bir bağ pazı, iki buçuk su bardağı erişte, iki adet kuru soğan, bir paket krema, bir su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir tutam tuz.
Önce soğanımızı doğramakla işe başlayabiliriz.
Buyur.
Soğanımızı kavuracağız.
İkisi de çok iyi kesiyor, dikkat et.
Tamam.
Ben de burada tatlı tenceremde eriştelerini haşlayacağım.
Evet, iki su bardağı eriştemiz var. O da orada haşlansın. Daha sonra bunları kavurunca birleştireceğiz.
İçine tuz, yağ falan bir şey atayım mı suyun içine?
Biraz tuz atabiliriz.
Makarnayı böyle yapışmasın diye e, yağ koyuyoruz ya. Hiç, hiç, hiçbir anlamı yokmuş o yağın.
Ona da bir yemek kaşığı belki. Yok mu? Öyle mi? <laughs>
E, yapışmamasını sağlayan tek şey tuzmuş. Aklınızda olsun. Hani nereden kıssak kârdır hesabı. E, ben duyduğum bilgiyi sizle paylaşayım.
Evet. Öğrenmiş olduk. Ben de çünkü bazen bir yemek kaşığı yağ ekliyorum.
Kışın bence mutfaktan asla eksik olmaması gereken bir sebze.
Evet.
Bir sürü faydası var.
Bunu yine ıspanakla deneyebilirler. Pazı sevmeyen olursa.
Hı hı. Pazı ıspanaktan bir tık daha kaliteli sanki.
Evet.
Erişteyi de birkaç dakikaya süzelim. Çok da böyle mayışmasın.
Biraz diri diri kalsın.
Hı hı. Bir şey diyeceğim. Külahlarımız bayağı güzel olmuş.
Hazır mı?
He?
Onlar birazcık soğusun.
Evet.
Ee, şöyle peçeteyle tutup aynen tık yapıp çıkartacağız.
Tık yapınca çok iyi kızarmış. Çok güzel olmuş. Bravo. Yetecek mi o pazı sana şekerim?
Bu pazı yeterli olacak. Ee, evet.
Alalım bunları. Şöyle yapalım. Eriştemizi de süzelim bence artık. Şöyle azıcık bir can suyu diyorlar ya, böyle mantı falan yaptıklarında da bir bardak su gezdiriyorlar.
Daha diri kalması için.
Evet. Sonrası çok kolay. Bence hani hakikaten ben kolay tarifleri çok seviyorum mutfakta. Böyle çok vakit almayacak, besleyici olacak.
Evet, pratik.
Şimdi yumurtalı kendi yaptığımız eriştemiz var elimizde. Her yerde de satın alabileceğiniz bir şey artık. Burada da çok güzel bir karışım var. Pazı ve soğan, C vitamini kaynağı.
Evet.
Şimdi onları böyle birleştireceksin.
Oldukça yüksek. Birleştireceğiz. Ee, krema ile birleştireceğiz. Cam tepsimize dökeceğiz ve üzerine bol kaşar rendeleyeceğiz.
Evet.
Gözlerin çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ela. Çok, çok güldüğün için aslında gözükmüyor.
Evet, görün.
Bak gülme bak.
<laughs> Gülmeden bakamıyorum.
Gül, gülme böyle bana bak. Ha, görsün.
Bakayım.
Böyle yap.
Gördü mü? <laughs>
Hı. Dur kız yap, dur oyna. <laughs> Gördün mü Harun? Görünmemiştir yani.
Gördünüz mü?
Dur.
Nasıl durayım?
Şöyle bana bak.
<laughs> Nursel'cim, e, pazımız soğudu. Şimdi karıştıracağız.
Evet. İçine krema gireceği için biraz o e, harının gitmesi gerekiyor.
Evet.
Şöyle kremamız. Ben sana şöyle tutayım.
Tamam. Dökelim. Soğudu zaten.
Öf, müthiş bir pazı oldu. Buna bir yumurta kıracağım. Ben de böyle şeylere hemen böyle aklıma yumurta kırmak geliyor. Çok seviyorum.
Evet. Eriştemizi de döküyorum.
Çok mu şeyi?
Kıvam mı?
Hmm.
Erişte mi?
Hı hı. İyi mi?
Yok, iyi.
Tamam.
Erişte iyi.
Kremayı da katıyorum.
Evet, kremayı da katalım. Birazcık tuz e, ilave edelim. Pazıyı çünkü kavururken katmadık.
Artık yemeklerimiz iyice oluşmaya başladı. Çok güzel gözüküyor hepsi.
Evet. E, kaşarımız vardı. Onu rendeleyeceğiz.
Bu şey mi oluyor? Ee, yapışıyor mu? Katılaşıyor mu?
Evet, katılaşıyor ve dilim dilim keseceğiz.
Hmm. Karıştıracak mısın üstüne mi?
Hayır, üzerine, üzerine koyacağız. Bunu fırından çıkardıktan sonra biraz yine soğutacağız ki daha kolay dilimlememiz için.
Hı hı.
Şöyle üzerine kaşar rendeleyebiliriz.
Tam benlik bir yemek. Tamam. Şöyle gözüksün diye bıraktım burayı. Bütün her yerini kaplayabilirsiniz.
Evet.
Hadi gönder bakalım fırına.
Hadi bakalım fırınımıza atalım. Bu da yaklaşık yine on beş yirmi dakika kaşar eriyip kızarana kadar tutabiliriz.